Tamam kaç. Bu park mı daha iyi Üçkuyular mı?
Bir daha hırsız olsun.
Ya bu park mı daha iyi Üçkuyular mı?
Ben oynuyorum, ne oynuyorsunuz?
Burası daha mı güzel?
Hırsız polis.
Hırsız polis.
Polis. Hırsız. Sen de hırsız ol. Hırsız. Polis. Polis. O zaman ver.
Hayır, hayır.
Ne olur.
Şuna silahını kimse vermiyor.
Ne olur beş kez.
Ya ver kullansın ama ne olacak ya? Ben neyim şimdi?
Hırsız. Hırsız.
Ben polis olayım.
Hayır. Ben hırsız, sen deliksin.
Tamam hırsızım.
Hayır yok.
Tamam hadi.
Ay bir şey kalacaksınız.
Bizi yakalayın. Vaa!
Başlar bende.
Hayır. Ah, kaç. Ya. Nasılsınız? Ah.
Ya yapma.
Tamam tamam yapmayacağım tamam.
<laughs>
Ben YouTuber'ım biliyor musun?
Sen hırsız değilsin.
altı yüz on abonem var. Canım benim. Kaç.
Bakabilir miyim?
Bak normal YouTuber'ım.
Beni çekiyor mu? Bak bakayım burada.
Peki.
Ha.
Bir şey olmaz ki.
Niye? Ben çay oynamak.
Oyna hırsız polis kaç. Polis misin hırsız mısın?
Dur eğilsene.
Polis misin?
Bir şey söyle. Vallahi bir şey.
Küfür etmeyeceğim değil mi?
<laughs>
Vurma ama. Ben korkuyorum da çünkü. Ee, bir şey oynayacağım bizimle.
Evet.
Polis misin hırsız mısın? Polis misin hırsız mısın?
Evet polis.
O zaman beni yakalayacaksın. Pislik. Sen beni yakalayacaksın.
Ben mi?
Arda Berk kaç.
Yapma. Ben de kaçacağım. Ben kaçacağım.
Hırsız polis. Pislik. İstersen devam edelim kaç.
Arda biraz şey acıktık, yemek yiyelim olur mu?
Siz bilirsiniz yoksa ben yardımcı olurum, sıkıntı değil kalın yani.
Eyvallah sağ ol. Bilmez miyim?
Sonra yine su alırsınız bana, Allah razı olsun. Hani beş lira? <laughs> Şaka şaka biliyorum, görüşürüz ya. Ya sıkıntı değil ya aman.
Senin suyundan mı şey yapacağım? Git çocuklara bir ice tea al. Kola alma ama asitli bir şey alma.
Kola içmiyorum ben dişçiden zor çıkıyorum zaten.
Al.
Ben kolay tövbe ettim.
Çocuklara bir şeyler al istiyorlar.
Alırız beraber.
Hadi.
İstiyorsanız kalın yardımcı olalım. İyi peki. Ne diyorum?
Baba.
Efendim baba. Ne babası?
Ben hırsız.
<laughs> Ya bilmiyorum, fark etmez diyorum.
Eğil.
Oynayacağım İkra.
Eğil eğil. Arda
Sırayla oynasak.
Arda. Arda.
Ee, Kim ya kartopu istiyor söyleyin bakayım.
Kimse.
O kadar kişi istiyor mu? Tamam oynayalım o zaman.
Ben istemiyorum ama.
Biz seninle başka bir şey oynayacağız. Gel.